Kavgaydı, şiddetti. Bundan bir reyting peşinde koşmadım.
Bırakıyor musun, bırakmıyor musun?
Bırak.
Hadi ben böyle bir hareket yaptım.
Ne yapıyorsun?
Daha iki köşede.
Ama güzelleştirdik mi?
Bak burada bir hayvan yaşıyor, içeri sprey sıkıyorsun. Güzel. Tamam mı?
Dokunuyorum, gördün ne yaptın?
Hayvan yaşıyor. İçeri Sprey sıkıyorsun.
Dokunuyorum.
İzleyeceksin.
Alalım.
Defalarca izleyeceksin.
Alalım. Alalım.
Anlayana kadar izleyeceksin. Ben seni zaten bir şekilde bulacağım.
Şey mi? Şey mi? Yine tehdit mi?
Tehdit değil.
Yine tehdit mi? Dışarıyla ilgili tehdit mi?
Hayır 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 hayır, hiç tehdit yok. Gayet açık bir şekilde ben seni bulacağım. Bunun üzerine oturacağız, konuşacağız.
Hala açık bir şekilde bulacağım diyor. Tehdit değil.
Tehdit
Abide'nin sana bir mesajı var. Yeğen. Fazla ağzına alma adını. Ne olmuş? Alma. Fazla alma işte.
Ne olmuş?
Alma işte.
Tamam, ne olur?
Tamam, sen böyle devam et. Ben sana mesajını söyleyeyim.
Tamam, ne olur?
Seviyor. O yüzden saçlarının ortası ağaç gibi olmuş.
Gel, gel bana gel bana. Bana gel.
Bak,
Göreyim bakayım.
Ayıp, ayıp.
Çocukları
Boyun kaç? Kilon kaç?
Bir saniye, bu sefer cımbızla alacağım.
Murat abi.
İddia ediyorum.
Evet, kaşları alıyoruz.
Hocam alabilir miyim? İn Murat, in, bekliyorum. Ya içine inmen lazım yani, ne olur. İçine iner misin?
Abi. Gel aynı kare.
Abi işte
Aynı gel.
Yürü git.
Abi işte 250 günlük Çocuklar Temas yok.
Yürü git. Çek elini. Ya yürü git.
Layığıyla yapıyor.
Öğretir misin? Elini çeker misin?
İşini layığıyla.
Öptürmeyeceğim.
Hop, bunu öpeceksin Semih.
Öptürmeyeceğim. Öptürmeyeceğim. Gerek yok yani.
Abi sabah burayı ölçtük. Yok. Bir daha bakayım, ben de bakayım etrafa.
Bak ama bir şey söyleyeceğim. Bak öpüyorum. Güzel şeylere başlama.
Kan 2 metre olur mu?
Tamam mı?
Ana. Lan.
Hayır hayır, burada şimdi çok önemli bir ayrıntı var. Pınar. Anladın mı? Pınar. O da
Attım ne oldu? Attım. Attım.
Biraz delikanlı olur.
Attım kardeşim. Var mı? Zoruna mı gitti? He? Suratına tekme atmadığıma dua et sen.
Hadi yapabilirsen Hadi.
Atmadığıma dua et. Anladın mı? Çenen düşer.
Erkek.
Çenen düşer bak, anladın mı?
Hadi.
Öyle gezersin.
Yapsana Yapsana.
Anladın mı? Öyle gezer. Küçücük burnunu yere sürter, ateş çıkartırım.
Tantuni yaparım.
Senin bu burnunu yere sürter, ateş çıkartırım. Senin bu burnunu var ya, bak kulağına söyleyeceğim. Senin bu burnunu yere sürter, ateş çıkartırım. Bırakın fırçayı beni. Deli etmeyin. Bırak.
Semih ne olur Allah aşkına beni seviyorsan.
Ya iyice suyunu çıkardınız ha.
Tamam.
Çok iyi oldu.
İnanmıyorum ya, gitmiş. Bisikletimi sen mi zincirledin Tuncay?
Ne?
Sen mi zincirledin bisikletimi Sera'nın üstüne?
Ben bisiklet falan görmedim. Ne? Ne bisikleti? Ne zinciri?
Bisikletimi sen mi zincirledin?
Seni bak bir şey söyle.